Mutex sunar. Aslında bu oyunun bir hikayesi vardı. Fakat sonra dedim ki ne yapayım, siktir et düz oyun oyna.
Zombi insanları görünce hemen yere çömeldim. Yavaş adımlarla ilerledim. İlerlerken bu nasıl mümkün olabilir diye düşünüyordum. Bunun da o başvurduğumuz oyun afişinden olabileceği aklıma geldi. Bu düşünceler aklımdan geçerken zombilerin arkalarından yaklaşarak teker teker yere indirdim.
Çevremin nispeten güvenli olduğundan emin olduğumda bir masanın yanına hemen çömeldim. Yanımda taşıdığım küçük not defterimi çıkartarak hayatta kalma planları yapmaya başladım.
İlk önce kendime küçük hedefler belirlemeliydim. Bunlar sırayla şunlardı. Kendime güvenli bir yer bulmalıydım. Ekipman bulmalıydım. Barınacak bir yer, yiyecek ve içecek. Not defterimi kapatıp cebime koydum. En yakınımdaki kaynak bir valizdi. Valizi karıştırırken bir avcı yeleği buldum. Bu yelek sadece eşya koymak için bölmeleri sağlamakla kalmıyor, aynı zamanda belirli bir miktarda savunma da sunuyordu. Ardından yerde duran medikal paketini inceledim. Hayatta kalmak istiyorsam ilaçlara da ihtiyacım olduğunu biliyordum. Paketin içinden ise bir sağlık kiti çıktı. Şimdilik benim işimi görecekti. Hemen yanındaki çöp yığının içinden hiç beklenmedik bir şekilde bir pompalı silahı çıkmıştı. Dükkanın arka tarafında ise ayrı bir çöp yığını vardı. Çöp yığının içinden bir balta ve barınmamı sağlayacak bir çadır çıktı. Böylece listemdeki barınma ihtiyacı ve ekipman işi geçici süreliğine olsa da hallolmuştu. Çöp yığınlarını araştırdıktan sonra arka tarafa doğru gitmeye karar verdim. Giderken iki tane yanmış araçların arasında tahta sandıkları gördüm. İçlerinden kıymetli bir şey olacağını umarak açmaya başladım. Fakat ne yazık ki raflar dışında hiçbir şey yoktu içinde. Bu alanda daha fazla yağmalanacak bir şey kalmadığı için bulunduğum konumdan uzaklaşmaya başladım. Dükkanın hemen arka tarafında ormanın alan vardı ve bu alanın içinde bir patika vardı. Ben de bu patikayı takip etmeye başladım. Biraz ileride ambar ve sera binasını gördüm. Orada daha fazla erzak ve ekipman bulacağımı umut ederek oraya doğru yöneldim. Çevresinde zombiler olduğunu gördüm. Artık çok daha tecrübeli olduğum için teker teker zombileri temizledim. Bulunduğum çevrenin güvenli olduğundan emin olduktan sonra dolap, sandık gibi yerleri teker teker aradım. Ambar ve serada istediğim lootları bulamadığım için tekrar yola koyuldum. Planım aynı patikayı tekrar izlemekti.
Patikayı takip ederken patikada önüme çıkan zombileri teker teker öldürüyordum. En son öldürdüğüm zombinin arka taraflarına doğru bir ev gördüm. Eve doğru ilerlemeye başladım. Eve doğru ilerlerken evin çevresini zombilerin sardığını gördüm ve bunun üstüne tekrar çömelerek yavaş ve sessiz bir şekilde
İlerledim.
evin çevresindeki zombileri teker teker öldürerek güvenliğimi sağladım. Artık güvende olduğumu hissettikten sonra evdeki lootlanacak eşyaları lootlamaya başladım. İçeride bulunan dolapları teker teker araştırdım. Çıkarken köşedeki kasayı fark ettim. Kasa kilitliydi. Yerde bulduğum telle kasanın kilidini açmaya çalıştım. Fakat içinden sadece 400 kredi çıktı ve başka hiçbir şey çıkmamıştı. Ben de tekrar patika yoluna doğru gitmeye başladım. Bulunduğum bölge hakkında çok bir bilgim olmadığı için güneye doğru gitmeye başladım. Patikayı takip ederken yağmur başladı. Yağmurun yağması benim için kötü oldu derken patikanın biraz ilerisinde yol kenarında bir araç gördüm. Yaklaştığımda aracın durumunu kontrol ettim. Araç sürülebilir durumdaydı fakat içinde çok az bir yakıt vardı. Yağmurdan ıslanmaktansa aracın götürdüğü yere kadar gitmek mantıklı geldi. Yoksa yağmurda ıslanacaktım. Bu benim için iyi bir durum değildi, hasta edebilirdi. Patikayı arabayla takip ederken benzin deposundaki gösterge iyice azalmıştı. Neredeyse yakıt bitmek üzereydi. Yakıt az kalsa da zaten bir ana yola çıkmıştım. Yolun ilerisindeki evlere gittim. Her yer zombiydi. Teker teker zombileri temizledim. Zombilerin bir tanesinin üstünden bir tabanca buldum ama tabanca boştu. Heyecanla temizlediğim evin içine girdim ve dolapları karıştırmaya başladım. Dolapları karıştırırken fazla ses yapmışım. Evin uzağındaki zombiler sesi duyar duymaz hepsi birden üstüme doğru saldırmaya başladı. Evden pek bir şey çıkmamıştı. Zaten çıksa da alamayacak durumdaydım. Bu yüzden gidip üstümdekileri arabaya boşalttım. Aynı hizada bulunan evlere doğru ilerledim. Bu evlerin de çevresini zombiler kaplamıştı. Bütün zombileri temizleyerek güvenliğimi sağladım.
Artık evler lootlanmaya müsaitti ama hava iyice kararmaya başlamıştı. Ben de akşam geçirmek için yanımdaki çadırı çıkartıp evin arkasına doğru kurdum ve geceyi burada geçirdim.